Yepyeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da değişiklik üstünde değişiklik, güncelleme üstünde güncellemeler geliyor dostlar ve bu güncelleme detaylarını sizle bu videoda tekrardan ele alacağız. Hatırlarsanız en sonki videomuzda dengeleme değişiklikleri güncellemesini sizlere göstermiştik. Ne bileyim karakterlere gelen nerfler, bufflar, yükseltmeler, alçaltmalar hepsini sizlerle değerlendirmiştik dostlar ve güzel güzel video çekmiştik. Sizleri haberdar etmiştik bu güncelleme ile ilgili. Şimdi şöyle hem birçok alacağımız ödül var dostlar ve bir yandan da ekstra yeni gelen dengeleme değişikliklerini falan bu videoda ele alacağız. Dostlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu videomuz zaten gameplay olmayacak ama genel bir sandık açılımı ve güncelleme üzerine konuşacağımız video olacak ama gerçek anlamda Zooba son zamanlarda çok fazla değişiklik alıyor. Yani kesimin bazı yerlerini memnun ederken ama birçok kesimde memnun etmeyen güncellemeler oluyor. Şimdi bu videoyu baştan sona izlemenizi, kanalımıza abone olup videomuzda like atmanızı istiyorum ve yorumlar kısmında bakın izleyen herkesin yorum atmasını istiyorum ki sizlerin fikrine bunu da iyice analiz edelim. Bakalım sizler memnun olan tarafta mısınız yoksa memnun olmayan tarafta mısınız? Bunları da görmek istiyoruz. Son olarak da televizyondan izleyen kitle sayısı bayağı bir çok. Tabii ki de yemek yerken veyahut da ne bileyim güzel güzel böyle ayaklarınızı uzatıp geniş geniş ekranlarda izlemek keyifli oluyor. Ben de öyle yapıyorum ama oradan bile like atabilirsiniz. Televizyondan izliyorum diye like atamıyorum zannetmeyin. Orada sağ tarafta like atma seçeneği var. Like atarsanız seviniriz. Evet, şimdi bu değişiklik nedir? Ne tür değişiklikler geldi? Bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Öncelikle kafesteki muhabbeti ben gönderi olarak paylaşmıştım. Onu görmeyenler için tekrardan şöyle bir anahtar ve karakter alma droplarını ben sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar bir ile sekiz karakteriniz varsa zaten resmi de koydum görürsünüz. yüz anahtar lazım size. Bu yüz anahtarı toplayınca yeni bir tane karakter açıyorsunuz. dokuz ile on üç arası karakteriniz varsa iki yüz, on dört ile on sekiz karakteriniz arasında bir karakteriniz varsa iki yüz elli, on dokuz ile yirmi üç arası üç yüz, yirmi dört ile yirmi sekiz arası üç yüz elli, yirmi dokuz ile otuz üç arası dört yüz, otuz dört ile otuz sekiz arası altı yüz, otuz dokuz ile kırk üç arası sekiz yüz ve artı kırk dört, yani kırk dört ve üstü karakteriniz var ise de bin tane anahtar toplamanız lazım ki buradan yeni bir karakter açabilirsiniz. Biz tabii ki de bunu daha sonradan gördük. Zooba daha sonradan bunu paylaştı. Biz görmemiştik bunu. O yüzden hemen videonun içine aktaramadığım için gönderi olarak paylaşmıştım. Görmeyen arkadaşlarımıza da burada video aracılığıyla bunu da bir kez daha duyurmamız lazım. Herkesin sorduğu soruydu. Abi işte sen de yüz istiyor, ben de altı yüz istiyor. Abi sen de yüz istiyor, ben de dokuz yüz elli istiyor vesaire. Bu da böyle açıklık getirilmiş olsun bu konuya. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Abi işte geçen hesapladık, pasta totalde dört yüz anahtar alabiliyoruz ama benim karakterim işte sekiz yüz tane anahtar istiyor. E bu pas bana yeterli olmuyor falan filan diyenler için de arkadaşlar kesin bir şey söyleyemiyorum ama benim düşüncem o yöndeki Burada topladığınız dört yüz anahtar bir sonraki sezon silinmeyecektir diye düşünüyorum. Yoksa bu anahtarların hiç büyük mü olmayacak? Diğer sezonlarda yani şuradaki karakteri fullleyene kadar sürekli sürekli anahtar biriktirebileceğinizi ben şahsen düşünüyorum. Yani o yüzden çok sıkıntı etmeyin. Sezonu fullleyin, dört yüz anahtarı alın. Fullendikten sonra yeni sezon on dört gün sonra başlayacak ve on dört gün sonra dört yüz anahtar daha toplayabileceğiniz yepyeni bir V I P veyahut da normal pas sizleri bulacaktır. Dert etmeyin, iki haftada dört yüz, dört haftada yani bir ayda sekiz yüz anahtar toplayabilirsiniz dostlar. Yani bir ayda en kötü bir tane karakter sahibi olacaksınız durduk yere. O yönden güzel olmuş bu güncelleme, tekrardan söyleyelim. Şimdi gelelim bugünün asıl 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 video çekmemizin nedenine dostlar. Şöyle yorumlara baktım. Ben bu sıralar dediğim gibi bakın çok oyuna girmiyorum. Kupalarımız falan hep aynı yerinde duruyor. Hiç de oyuna baktığımızı söyleyemem. Hatta bütün karakterlerim iki binden bin dört yüze düştü. Şöyle de sizlerle bir göstereyim yani. Hatta bazıları bin iki yüze falan düşmüş. Şimdi dostlar tekrardan yeni bir güncelleme getirdiler Zooba'ya. Bana göre bu güncelleme iyi mi kötü mü bunu deneyimleyerek, yorumlayarak anlayacağız hep beraber. Şöyle tıklayayım. Evet, eskiden biliyorsunuz ki dostlar, şöyle göstereyim kupa yolundan. Karakterlerimiz bin iki yüz olunca bizim bronz lige çıkıyordu. Bronz lige çıktığı için de buradan biz bir tane altın sandık alıyorduk. Bakın binde evet beş yüz altın vardı. bin yüzde bir tane gümüş alet kutusu vardı. bin iki yüzde ise arkadaşlar bir tane altın sandık vardı. Yani herkes en kötü bin iki yüze kassa bile kardeşim her türlü altın sandığı alıyordu. Şimdi hem ligleri değiştirdiler hem de kupa sayılarını değiştirdiler. Ne demek istiyorsun abi? Hemen anlatıyorum. Bakın eskiden bin iki yüz kupada bronz lige çıkıyorduk. Şimdi o bronz ligi bin dört yüz kupaya çıkardılar arkadaşlar. Ve ödülleri de değiştirdiler. Bakın eskiden bin iki yüzde dediğim gibi altın alet vardı. bin üç yüzde normal altın vardı. bin dört yüzde elmas vardı ve bin altı yüzde de elmas vardı. Yani bir karakterden bin dört yüz kastığınız zaman yüz elmas, bin altı yüz kastınız ise yüz elli elmas alıyordunuz. Totalde bir karakterden minimum iki yüz elli elmas alabiliyordunuz arkadaşlar. Ve güzel güzel kupa kasıyordunuz. Şimdi bin dört yüz ile artık gümüş lige çıkmayacaksınız. Bronz lige çıkacaksınız. Ondan sonra bin altı yüz kupa kasınca biz eskiden altın lige çıkıyorduk. Şimdi gümüş lige çıkıyoruz. bin sekiz yüz kasınca biz zümrüt lige çıkıyorduk. Şimdi altın lige çıkıyoruz. iki bine kasınca da biliyorsunuz ki max level'lik yani elmas lige çıkıyorduk ama burada da ne yazık ki iki bin olunca artık elmas lige değil zümrüt lige çıkıyoruz ve yeni bir kupa sistemi getirmişler. iki bin iki yüz sistemi getirmişler ve iki bin iki yüz olan da artık burada elmas lige çıkıyor ve bu şekilde karakter yolunu fulllemiş oluyor. Bu gerçekten çok zor, onu söyleyeyim. Yani yeni yeni kupa ekleyip ligleri, kupalarını yükseltmişler, ödüllerini değiştirmişler. Burada herkesin yorumunu bekliyorum. Bir dakika, önce ödülleri tekrardan bir inceleyelim. Yani artık buradan elmas alamadığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin iki yüz kupayı kasmak gerçekten çok zor.
Yani bana sorarsanız oyunu gün geçtikçe gerçekten zorlaştırıyorlar. Bir yandan da kolaylaştırıyorlar. Ben anlamadım. Yani karakterlerin dengeleme değişiklikleri oynanmayan karakterler için daha güzel oluyor ama yani buradaki kupa yolunu ellemeleri gerçekten çok kötü olmuş. Yani millet eskiden bin iki yüz kupa kasıp altın sandık alıyordu. Şimdi bin sekiz yüz kasması lazım. Gerçekten çok kötü olmuş ya. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Elmas falan alıyorduk eskiden. Elmas çok bir işe yaramasa da ne bileyim, şöyle düşük kupalı hesaplarda belli bir elmas olunca karakter de alabiliyordunuz. Ondan sonra bakın böyle kostümler de alabiliyordunuz. Elmas her türlü işe yarıyordu arkadaşlar. Elmaslar artık komple parayla alınan kısma dönüştürmüşler. Bir de bakayım pastan kaldırmışlar mı? Yani on, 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 yirmi tane elmas bırakmışlar pasta. Eskiden daha fazlaydı. elli altmış tane alıyorduk. Yani burada tercih tamamen sizlerin. Sizce bu güncelleme mantıklı bir güncelleme mi olmuş yoksa mantıksız bir güncelleme mi olmuş? Ben çözemedim. Bana sorarsanız düşük levelli hesaplar için veyahut da ortalama veyahut da yeni başlayan hesaplar için gerçekten kötü bir güncelleme olmuş. Yani siz bin beş yüz kupaya kadar hiçbir şekilde sandık açamayacaksınız ve karakter çıkarma ihtimaliniz olan altın kasa için ise bin sekiz yüze kadar kupa kasmanız lazım. Bir yandan iyi oldu, şu şekilde söyleyeyim iyi olan yanını. Dengeleme değişikliği sadece karakterleri değil, karşılaştırma sistemine de getirildiği için kardeşim karşınıza genelde botlar gelecek veyahut da sizlere seviye olarak yakın adamlar geleceği için kupayı bir yandan hızlı hızlı kasabilirsiniz ama ödülleri böyle yukarılara yukarılara taşımaları gerçekten sıkıntı üstüne sıkıntı diyebilirim. Bir yandan da şöyle kutularımızı açalım dostlar. Çarpı iki varmış. Çarpı iki double token varmış, yani jeton varmış. Bu bizim için gerçekten iyi olacak. Şöyle öncelikle şunu bir tamamlayalım. Bakalım çıkabileceğiz mi? Ben hep sabit yere açıyorum. Sağ sol falan hiç denemiyorum. Evet, dördüncü de buraya açmıyorum. Hop şuraya açtık. Evet, tuttu bak bu sefer. Burada da şunu açayım. Evet yani. Neyse, buraya daha fazla para harcamak istemiyorum da. Neyse ya, yetmiş sekiz veririz. Şöyle ona kadar gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Güzel. İkinci bronz alet kutumuzu da aldık. Çok güzel bir tane öğe aldık. Bir de şunu açalım. Harika. İkinci öğeyi de aldık. Bir de şunu açsak çok güzel olur. Oy, çok güzel gidiyoruz. Dur bir de on beşi deneyeceğim. Ya bir tane yanma hakkımız var. yetmiş sekiz elmas istiyordu. İnşallah ona elmas güncellemesi getirmemişlerdir. Allah nazarlardan saklasın. Şu an gerçekten güzel gidiyoruz. Çok güzel. Yanıltma beni. Çok güzel gidiyoruz abi şu an. Ne oluyor oğlum? Şunu açacağım. Ohohoho, lan en güzellerini tutturuyoruz. Ne oluyor?
Devam. Tamam, altın alsak da sıkıntı yok. on sekize kadar gelmişiz. Te Allah belanı versin. yetmiş sekiz verelim. Artık ne isterse vereceğiz. Çünkü yirmiye geldik neredeyse. Altın sandık da geldi buradan. Bir tane daha açıyorum. Lan oğlum ikidir üst üste gelme işte ya. yüz yetmiş sekiz de buna vereceğiz. Buradan bir altın sandık daha alıyoruz. Ulan büyük ödülü tutturabilir miyiz? Ya tuttursak da ödülden bize altın gelecek. En azından burada bir zümrüt kasa vardı galiba. Şunu seçiyorum. Tamam. Yani kötünün iyisi. Bunu da bu şekilde başarmış olduk. Totalde kırk dört tane e, karakter jetonu, tabi bu çarpı iki altın olarak gelecek. Bir tane ücretsiz sandık, iki tane bronz alet sandık, üç tane öğe, iki tane gümüş alet sandığı, yedi yüz elli dokuz altın ve üç tane altın kasa. Gerçekten güzel bir para alacağız buradan dostlar. Şöyle iki bin dokuz yüz elli dokuz altın aldık. üç tane öğemizden görüyorsunuz şunlar çıktı. Evet, şunları da sıra sıra açalım. altmış dokuz yetmiş bin diyebiliriz. yedi, on dört, yirmi bir, iki yüz on bin altına yakın bir altın alacağız bunlardan. Harika. Hop, buradan da tertemiz çıktı. Şunu koruyalım. Bunu da açıyoruz. Bundan da çıktı. Güzel, üst üste vermeye devam ediyor. Senden çıkar mı dostum? Senden hiçbir şey çıkmadı. Bunlardan da on yedi bin altın alıyoruz arkadaşlar. Buradan da bir tane bin üç yüz yetmiş sekiz altınımızı aldık ve çok güzel bir şekilde labirenti fulllemeyi başardık. Bakalım bir daha başlamak için bin beş yüz istiyor. Ona da gerek yok. Şunları da bir yandan bakalım. Tamam, bunları en son toplarız arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl mesele. Şuradaki ödüllerimizin hepsini toplayacağız. Toplarken de bir yandan konuşacağız tabii ki de. altı yüz buradan aldık. yedi yüz buradan aldık. Evet. Buradan bir kasa açmak için görüyorsunuz bizim bin beş yüz kupa kasmamızı istiyorlar. Yani ne bileyim ya, oyunu daha da rekabetli hale getirmek için arkadaşlar böyle bir şeyler yapmışlar. Gerekli miydi, şart mıydı? Kesinlikle gerekli de değildi, şart da değildi ama bunu yapmaları gerçekten bana sorarsanız yani kötü olmuş. Yani neden insanlar bin iki yüz gibi düşük level kupa kasıp da altın sandık açmaları gerekirken böyle altın sandığı gidip de bin sekiz yüze koyuyorsunuz? Yani bin iki yüz kupaya herkes ulaşabiliyordu kardeşim. Yani adam gidiyordu kaça kaça, saklana saklana, ateş kovucusu taka taka veyahut da bir şnorkel taka taka kaçıyor, kasıyordu. Veyahut da gidip bir takıma, e, katılıyordu. Orada seri seri adamı busuyorlardı. Zaten iki üç maç attı mı direkt altın sandık açıyordu çocuk veyahut da oynayan herhangi bir kardeşimiz. Güzel bir şekilde karaktere çıkarma ihtimali oluyordu. Fiş çıkarıyordu. Etkinlik kasmış oluyordu. Altın kazanmış oluyordu. Yani şimdi bu gerçekten zor oldu.
Herkes için zor oldu arkadaşlar. Ya biz de buradan elmas alıyorduk. Nereden baksanız on beş on altı bin elmas alıyorduk bütün karakterleri bin dört yüz bin altı yüze kasınca. O da bizim elimizden alınmış oldu. Yani bilmiyorum, bir yandan iyi şeyler olurken bir yandan kötü şeyler oluyor gibi. Şöyle bir alımları geri yükleyelim de o kasada boşa gitmesin. Bir kasa bir kasadır. Evet, haydi artık. Burada bile artık eskisi gibi tık diye başlamıyor. Şöyle tekrar deneyeceğim. Allah Allah. Durun ben bir oyunu aç kapat yapayım. Evet, sandığımızı da aldık. Şöyle on sekiz bin altınımızı oradan cebe indirdik. Şöyle devam edelim sandık açılımımıza. Align'da kalmışız. Yani dediğim gibi arkadaşlar, burada yorumlar da sizin. Bakın biz her şeyi neredeyse fulllemiş adam olarak bile bu güncellemelerin bize bile yaramadığını söylüyorsam size hayli hayli yaramıyordur. Yani kim ekstra ekstra kupa kasmak ister ki? Yani bir de ödülleri kaydırma yapmışlar kardeşim. Kaydırma yapacağınıza tam iki bin iki yüz kupa mı getiriyorsunuz? Ya ödüllerin sırasını bozmayın. iki bin iki yüze çok daha güzel bir sandık getirin ya. Bak gerçekten çok daha güzel bir sandık getirin. Buraya mesela bir tane daha zümrüt kasa koyabilirlerdi. Atıyorum burada zümrüt kasa buradaydı. Buraya bir tane daha zümrüt kasa koysaydınız. Yani insanların iki tane zümrüt kasa açmak için iki bin iki yüze kasması güzel bir şey olurdu. Hem karakter çıkarma, hem altın, hem karakter fişi, hem etkinlik kasmak, hem içgüdü. Bunlar güzel olurdu ama ya buradaki ödülü buraya kaydırmışlar. Buradaki ödülü buraya kaydırmışlar. Hep böyle iki iki kaydırmışlar. Ya bana göre gerçekten kötü olmuş. Bunu yapmalarına ciddi anlamda hiç gerek yoktu arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptıklarını cidden anlamış değilim. Yani tamam, insanları oyuna bağlamak istiyorsunuz. Ne bileyim, anahtar getiriyorsunuz. V I P pass kasmaları için ekstra teşvik ediyorsunuz. Ara ara topluluk eventleriyle double tokenler, ücretsiz kostümler, yeni karakterler veriyorsunuz. Ama gerçek anlamda bunları yapmanıza gerek yoktu ya. Ne bileyim. Oyun zaten zor. Gitgide pay to win oluyor. Yani en azından biz kendi yağımızda kavruluyorduk. Şimdi yakında bak deme demeyin. Bugünü S S alın veyahut da tarihi bir köşeye atın, Davut Kutlu dedi demiş dersiniz yani. Her türlü dersiniz. Bakın yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi beş. Yani Ağustos'un yirmi biri. Yakında level güncellemesi de gelecek diyorum ben şahsen. Onu söyleyeyim. Her türlü level güncellemesini getireceklerine inanıyorum. iki senedir, iki buçuk hatta belki üç senedir yirmi levellerde tıkandı kaldılar. Artık kupa yollarını değiştiriyorlar. Al, al yine aynı şey oldu. Ulan oyuna tekrar girdim, kasamı vermedi bak. <laughs> Kasamız da adamlarda kaldı. Neyse belki arada verir.
Ee, dediğim gibi kupa yollarını değiştiriyorlar arkadaşlar. Ne bileyim ödülleri değiştiriyorlar. Karakterlerin özelliklerini değiştiriyorlar. Yama güncellemesi getiriyorlar. Dengeleme değişiklikleri güncellemesi getiriyorlar. Yani oyunu baştan aşağı komple dizayn ediyorlar. Yani sanki böyle şirket el değiştirmiş. Böyle eski şirketin yaptığı şeyleri, yaptığı değişiklikleri, yaptığı yenilikleri beğenmeyip onun yerine yepyeni değişiklikler, yepyeni güncellemeler getiren bir şirket devralmış gibi davranıyorlar. Ama aslında hiç kimsenin devraldığı yok. Aynı şirket, aynı tas, aynı hamam mantığı. Devam ediyor şirket. Ama ne bileyim, onlarca partnerlik başvurusu oluyor. Yapıyoruz. Adamlardan dönüş alamıyoruz. Ondan sonra yeni oyunculara teşvik adı altında bazı şey. Ya vallahi bak şu bu, bu buglar da artmış. Bunlar yoktu kanka ya. Ya ister istemez sesimiz de yükseliyor artık he. Ya görüyorsunuz ya üç oldu bu ya. Eskiden bir tane olurdu, onda da hemen verirdi zaten. E şimdi bu üç oldu bak, bir tane de sandığımızı alamadık zaten. Yani güzel değişiklikler olduğu da oluyor, olmadığı da oluyor. Bazı karakterleri görüyorsunuz. Gelen güncelleme değişiklikleri karakteri mahvediyor. Skippy mesela daha oynanacak bir karakter değil. Louis'i kurtarmışlar, Skippy'yi yerin dibine gömmüşler. Ya gidin ekstra ekstra Rocky'ye nerf getirin, Shelly'e nerf getirin, Max'e nerf getirin, Kali'ye nerf getirin. Meta karakter olmasın kardeşim. Her karakter meta olsun yani. Oyun bu şekilde çekişmeli olur, bu şekilde zevkli olur. Ara ara böyle eleştiri videoları da yapmamız lazım. Yani biz Zooba YouTuber'ıyız diye Zooba çok güzel, her yaptığı güncelleme aa arkadaşlar oyuna dönün, oyun çok güzel diyemeyiz. İyisiyle kötüsüyle biz her zaman ele alıyoruz Zooba'yı. O yüzden zaten bizden böyle yorum videoları veyahut da güncelleme videoları istiyorsunuz. Ben fikirlerimi burada sizlere söylüyorum. Sizler de fikirlerinizi dediğim gibi yorumlar kısmında bana söyleyin mutlaka arkadaşlar. Çünkü yani biz hesabı maxladık neredeyse. Bizim görüşümüz, fikrimiz, zikrimiz bu. Sizlerin hesapları orta düzey olabilir. Oyuna yeni başlamış olabilirsiniz. Karakterleriniz eksik olabilir. Fişleriniz eksik olabilir. Sizler için bu deneyim nasıldı? Bunları da benimle paylaşın ki en azından ben bu konuda yanlış mı düşünüyorum yoksa doğru mu düşünüyorum hep beraber görmüş oluruz. Mesela şurada şey göstereceğim. Burada mesela gençler Brawl Stars kutusu açıyoruz ya, bakın. Bize burada sadece altın veriyor. Mesela Brawl Stars'ta bu böyle değil. Ben bunu kendim de gördüm. Sizlerden de duyduğum şey o. Ya mesela benim daha eksik altı yedi tane karakterimin itemleri var. Buradan açtığım her sandıkta onlara şey vermesi lazım yani. Gördünüz az önce. Ne bileyim ayakkabı veriyor, defibrilatör veriyor. E niye her sandıkta vermiyor ki?
Yani sanki öyle kafayı girmişler ki bütün karakterleri bitirmişsin de açtığım bütün sandıklar sana sadece para atıyor. Hayır kardeşim, ben bütün karakterleri bitirmedim. Ya az önce gördünüz. Orman ayakkabısı da çıktı. Defibrilatör de çıktı. Ya bir şeyler çıkıyor. Hala eksik öğelerimin olduğu karakterlerim mevcut. Ya boş atıyor. Baksanıza boş atıyor. Şu an var ya, benim bunları ta bir buçuk ay önceden bitirmem lazımdı. Çünkü ben fişleri fullleyeli baya baya bir zaman geçti. Hesabı fullledik neredeyse. Bak hala boş atıyor mesela. Yani oyunun zorluğu hard derecede artmış. Eskiden de bu böyleydi ama en azından yapacaksanız bu şekilde güncellemeler yapın. Hiçbir kasa boş atmasın. Üzerinde yazan ödülleri muhakkak versin. Mesela efsane alet kutusunda yüzde doksan ihtimalle diyor veyahut da yüzde doksan beş ihtimalle şey verecek diyor. Eşsiz öğe verecek, feromon, kas vesaire. Ama bir açıyorsun boş çıkıyor kardeşim. O kadar para veriyorsun veyahut da o ödülü almak için emek sarf ediyorsun. Vermiyor. E bu sefer de adam diyor ki verdiğim paraya yazık veyahut da emeğiyle kasan adam diyor ki verdiğim emeğe yazık. E bu şekilde de insanlar ne yazık ki oyundan soğuyor. Şimdi sizlere şu sandık açılımı bitsin, bir şey daha göstermek istiyorum. Yakında bu arada yeni karakter gelecek. Dedikoduları da dolaşmaya başladı. Heh bak mesela arkadaşlar bundan dolu verdi. Bak mesela Doktor Önlü Lenon'un fullendi ama mesela hala yüz tane fişim eksik defibrilatörü fullemek için. Bunlar bronz öğe, yani bronz alet kutusundan çıkması lazım adı üstünde. Ama her açtığımız boş çıkıyor neredeyse. Bu da zaten bizi gerçekten bayağı bir geriye atıyor. Bakın ondan dolu çıktı. Bundan boş çıkıyor mesela. Bu iyi bir şey değil. Gerçekten iyi bir şey değil. Yani şuradan sadece iki tanesinden attı. elli tane karakterimiz var. ellisinden de atsa zaten her türlü fullleyeceğiz ama sadece iki tanesinden atıyor. Bu da oyunun zorluğunu zaten gözler önüne seriyor. Ee, şimdi şurada da açacağımız kutular var. Baksanıza yeni yeni fırsatlar getiriyorlar ama bunlar bile çok pahalı yani. Şurada on altı bin tane fişimiz varmış. Onlarla da şöyle ne açsak? yedi bin iki yüz, yedi on dört. Yani altın alet kutusu açmak istiyorum ama çok da gerekli değil. Çünkü içinden genelde boş atacak dostlar. Onu da bildiğim için ben zümrüt açayım ki biraz daha para kazanalım. Parayla da kalan karakterleri en azından fullleyebildiğimiz kadar fullleriz. Bir tane de şöyle altın sandık açayım da yetmiş bin yakın buradan parayı cebe indirelim. Evet. Bize vermeyen sandığı da şimdi verdi. Hayret. Şimdi şuradaki ödülleri de toplayayım, sizlere söylemek istediğim o şeyi de söyleyeceğim.
Şunları serisinden açalım. Şuna bak, paso boş atıyor ya. Gerçekten üzülüyor yani insan arkadaşlar. Evet, haftalığa koydukları ödüller de gerçekten çok can sıkıcı ödüller olmuş. Yani gitgide ödüllerden bayağı bir kısma yoluna gitmişler. Evet, sizlere şimdi söylemek istediğim şey şu dostlar. Şimdi benim e, Türkiye birinciliğine veyahut da küresel birinciliğine oynadığım zamanlarda fark ettiyseniz biz hep mesela bak Türkiye birincisi şu an seksen yedi bin kupa ama şu an o da yani sezon başlayalı üç dört gün olmuş. Hala hiçbir maça girmemiş. Yani herkes görüyorsunuz artık oyunu eskisi kadar geçen haftaki veyahut da ondan önceki hafta kadar aktif oynamıyor. Hatta şöyle küreseli göstereyim. Küreselde şu an var ya, bakın sezon başlayalı bugün de Perşembe. dört gün oldu arkadaşlar. Şu an buralarda doksan dokuz bin yüz bin kupaların olması lazım. Yani yüz bin kupaların falan olması lazım ama kimse artık oyunu eskisi kadar abanmıyor. Çünkü herkes benim zamanımda oynadı, abandı. Şöyle bir iki hafta sonra kimse artık abanmıyor, abanmayı seçmiyor. Çünkü karakterlerin dengeleme değişiklikleri karakterleri bitirme yönünde oldu bana sorarsanız. Ne bileyim burada işte adam diyor ki kardeşim işte gideyim en azından karakterlere kupa kasayım ki elmas kasayım, elmas biriktireyim. Yarın güzel bir karakter gelince elmasla satın alırım onu. Veyahut da elmasla güzel güzel, e, öğeler geliyordu hatırlarsanız buraya. Şöyle göstereyim. Şuraya mesela elmasla şeyler geliyordu. İşte feromon geliyordu, kask geliyordu. Gidiyorduk bir tane de olsa zararına da olsa alıyorduk. Çünkü diğer sezon buradan on beş bin on altı bin elmas topluyorduk. Yani elması kaldırmışlar, ödüllere kaydırma yapmışlar, yeni ödül eklememişler. Yani paso bana sorarsanız kötü bir güncelleme olmuş. Bakalım daha kötüsü var mı? Kötünün kötüsü vardır. Buna alıştık. Sıradaki kötü güncelleme ne zaman olacak diye bekliyoruz ama bundan sonraki güncelleme çok yüksek ihtimal dostlar. Yani karakter güncellemesi olur. Yeni bir karakter getirirler diye düşünüyorum. Yani Suspect'e baktım geçen. Bakmadım da sizlerin yorumlarına baktım. Suspect'te yaklaşık üç senedir güncelleme gelmiyormuş arkadaşlar. Yani komple Zooba'ya yönelik oynuyorlar artık. Para neredeyse oraya yatırım yapan bir şirket oldular. Ee, ama Zooba'ya da bu şekilde kötü bir güncelleme getirmeleri oyuncuları çok daha soğutuyor ne yazık ki. üç milyon yüz bin altınımız varmış. Bir tane karakteri daha fullleyelim arkadaşlar. Şöyle en yüksek seviye yapalım. Evet, zaten bir tane karakterimiz kaldı. O da Buddy'ymiş. Buradan da Davut Kutlu tekrar seneler sonra max artı max olduğunu hep beraber görmüş oluyoruz. Şunu şöyle tek tek yükselteceğiz. Şöyle dört yüz elli bin de buna verdik. Ve yeni seviyede hayırlı uğurlu olsun. Buddy de an itibariyle yirmi level olmuş oldu. Şuna da ver. Evet, şunları zaten alamıyoruz. dört milyon istiyor direkt. Bu kalsın. Bunu sonradan açarım zaten. Şunları da açalım.
Evet, şurada bir tane silah yeri boşmuş. Onu da şöyle verelim. Son olarak profile baktığımızda ise dediğimiz gibi her şeyin max olduğunu görüyoruz. Bugün de vallahi bak kapanış yapacağım birazdan videoya. Lan rüyamda gördüm. Böyle profile bir tıklıyorum arkadaşlar. Tekrar burada YouTube klanının yanında böyle içerik oluşturucu, yani bize partnerlik falan filan vermişler. Yani rüyaların tersi de çıkar, düzü de çıkar. Yakında inşallah partnerlik alırız da daha güzel güncellemeleri sizlere harfi harfine böyle aktarabilirim. Veyahut da yeni karakterlerin güncellemesini direkt bizden Türkçe bir şekilde duyabilirsiniz diye umut ve temenni ediyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Sizler neler düşünüyorsunuz bu güncelleme hakkında? Ta- tabii ki de yorumlarınız çok önemli. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında ben de yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık elli bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu elli bin olalım. elli bin özel bir videoda yapacağımızı söyledik. Bir de üzerine güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Şöyle dört yüz beş yüz like'lara çıkalım artık. Yani iki yüz elli üç yüzlerde sabit kaldık. beş yüzlere çıkalım, altı yüzlere çıkalım. Eskiden her videoya yedi yüz sekiz yüz like, bin like geliyordu. Şimdi baya baya düştük. Ya beş bin kişi izliyor. Her izleyen bir like atsa beş bin like olur. Hadi her izleyen bir like atmasın. iki kişiden bir like atsa iki bin beş yüz like olur. üç kişiden bir like atsa yine dokuz yüz bin like oluyor arkadaşlar yani. En kötü like'ınızı atın, bizlere destek olun ki biz de sizlere güzel güzel videolar yayınlamaya devam edelim. Bu videomuz bu kadardı. Yepyeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.